Merhabalar, ismim Taylan, soy ismim Karahan. Ben doğma büyüme buralıyım. üç sene önce üniversite için İstanbul'a gittim. Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum. Yani liseden buraya geldiğimiz zaman lise Bodrum Anadolu Lisesi'nde okudum. Merkeze indiğimiz zaman yemek yemek için yer bulmakta çok zorlanıyorduk. Keşke bizim zamanımızda böyle bir hizmet olsaydı. Ama sağ olsunlar şimdiki liseli arkadaşlarımız için güzel bir fırsat oldu burası.
Peki öğrencilere seksen liralık bir, böyle bir rakam konulmuş. Bir öğrenci olarak nasıl buluyorsunuz?
Ya gayet makul yani. Ben İstanbul'da bir öğün için en az iki yüz lira veriyorum. Tabldot yemek olmak üzere. Şu an seksen lira, bunun neredeyse yarısı. O yüzden çok makul fiyatlar.
Bodrum emekli kenti. Emekliler Bodrum'da gerçekten geçinemiyor. Beslenme, barınma zaten çok zor durumda. Buradaki kuyruktan da ileriki günlerde de anlaşılacaktır ne halde olduğumuz. Öncelikle emeği geçenlere, daha doğrusu belediyemize teşekkür ediyoruz. Bu bir ihtiyaçtı. Hatta çok geç kalınmış bir ihtiyaçtı. Bir tane değil, Bodrum gibi dağınık olan bir yerde her beldeye açılması gerekir. Fiyatların gerçek anlamda çok uygun olması lazım. Diğer türlü kent lokantaları eğer alım gücümüzün üstündeyse bir anlam ifade etmez. Bunları uygun maliyetlerle sunulması gerekir ki bizler faydalanabilelim.
Fiyat yüz lira.
Yani tüm Türkiye'ye yayılmasını diliyorum. Öncelikle Bodrum halkına da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Amacımız esnafla yarışmak asla değil. Ee, burada sınırlı sayıda, sınırlı günlerde vermek. Ee, bizim sadece temennimiz, niyetimiz, ihtiyacı olan vatandaşlarımız buradan yerse bizim gerçekleştirmek istediğimiz proje e, yerine gelmiş olur.
Bir de özellikle şey açısından soracağım. Şimdi Bodrum yüksek kesimlerin, belirli kesimlerin yaşadığı bir yer. Ama bu tarafta da gıdaya muhtaç bir kesim var. Bu iki denklem arasında bir değerlendirme, bağlantı kuracaksak neler söylemek lazım İhtiyaç noktasında?
Yani bu tamamen bizim insanımıza kalmış. Biz ayrımcılık yapamayız. Siz gelin, siz gelmeyin bunu diyemeyiz asla. O yüzden bizlere kalmış. İhtiyacı olan yerse, ihtiyacı olmayan da kendi ihtiyacına göre yemek yerse çok seviniriz. Bizim derdimiz e, yemek yiyemeyen, karnını ucuz ama sağlıklı hijyen ortamında hazırlanan yemekleri yemesini sağlamak. Tek hedefimiz budur.
Biraz da ihtiyaçlar doğduğunu
Evet, ihtiyaç doğuruyor. Biliyorsunuz yani şu anda güncel durumda e, bu şekilde yemek yiyebilecek insan sayımız çok azaldı. E, rakamlar, maliyetlerimiz çok arttı. Biz bunları minimize ederek bu yemeği vermeye çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz. İnşallah daha da fazlalaştırırız. Ama dediğim gibi yine e, hedef kitlemiz mutlaka ve mutlaka e, dar gelirlinin yemek yemesini sağlamak.
Mazhar Karakaya.
Ee, bugün bir kent lokantasının açılışı var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, kimlere hitap edecek? Hizmetin devamı Ne
Şimdi bu sosyal belediyeciliğin gereğidir. Şimdi e, hakikaten artık e, memur kesimi, çalışan kesimi gidip lokantada beş yüz lira, altı yüz lira verip bir tabak yemek yemiyor. Dolayısıyla Türkiye'de başlatılan bir zincir halini almış. Başta e, Sayın Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı ve tüm belediye başkanlarımızın da zincire birer halkası olarak başlatıp ve devam ettikleri bir gelenek haline geldi. Bu da gerçekten bizim e, Bodrum'umuza, bizim halkımıza, bizim sosyal belediyecilik gereği çok önemli bir faktör haline gelmiştir. Bu da mutluluk verici. Beni şahsen çok mutlu ediyor. Burada da kent lokantasına bir katkımız oldu. Bu da bizi çok mutlu eder. En azından yapımında, e, tadilat aşamasında biz de belli işlerini yaptık buranın. Bu bizi çok mutlu etti.
Peki e, turizm bölgesi olarak bilirsiniz ama çok pahalı bir yer. Yani tam üç noktalarda olan bir fiyat, gıda fiyatından bahsediyoruz. Burası da daha uygun. Bu iki kıyası yaptığımızda e, yani zengin bir kesim var. Öbür tarafta düzenli yemeğe muhtaç bir kesim var. Bodrum'un tek yüzü olarak değerlendiririz. Burada bir bahis görüyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var. E, normalde Selçuk Bey, Bodrum'da işte e, efendim böyle şeylere gerek yok. Herkes e, zengin zaten yiyebiliyor noktasında bakılıyor. Oysa öyle değil. Bir gerçek var ki artık halkların içinde uçurumlar oluştu. Fakir gerçekten çok fakir, zengin de çok zengin. Zaten zengin gelip burada yemek yemeyecek. Burada ihtiyacı olan insanlar gelip yemek yiyecek. Bu da e, özellikle bir turizm beldesi, turizm ilçesi olduğumuz noktada çok büyük bir ihtiyaç hali almıştır burada. Bu ihtiyacı da karşılamak işi belediye düşmüştür ki sosyal belediyecilikte de bu böyledir. Bunun için Başkanımız Tamer Mandalinci'ye emeği geçen, destek veren, katkı sunan herkese sonsuz teşekkür ederim.
Yani şimdi seksen bir ilde tabii ki birçok yerde kent lokantalarıyla halka hizmet adına birçok şey yapılıyor. Bodrum'un ihtiyacı yok gibi gözükebilir fakat Bodrum'a da çok fazla göç alan bir yer. Ve göç alan bir yerde herkes mutlaka gelir düzeyi yüksek demek değil. Tabii ki turizmin olduğu yerde oteller çok fazla, orada çalışanlar var, onların aileleri var. Yine dediğim gibi buraya göç eden, e, inşaat işi yapan, bunun gibi bir sürü sektörel çalışanlar var. E bunların bir yerde ihtiyacı var. Öğrencilerimiz var. Öğrencilerin bütçeleri belirli bir kapasitede. Onun için biz şu anda ilkini açtık. E, bugün açılışımız. İnşallah Bodrum için güzel bir e, hamle diye düşünüyorum. E, çünkü biz çok paramız var deyip bir kenarda duramayız. E, hepimiz Türkiye'nin sorunlarını bilerek yaşıyoruz. O sorunların neresinden, ucundan tutabiliyorsak Bodrum Belediyesi olarak da Tamer Mandalınci bu anlamda çok hassas.
Bu nedenle ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Başlayalım.
Evet, Özcan Danacıoğlu. E, Ben e, emekli edebiyat dersleri öğretmeniyim. Ankara Atatürk Lisesi'nden emekli oldum. E, e, Emeklilik yıllarımı Bodrum'da geçiriyorum.
Bir emekli olarak e, bugün burada uygun fiyatta yemek yenilebilecek bir kes, kent lokantası açıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ay çok mutlu oldum. Fiyat fevkalade güzel. Herkesin yiyip alabilir. Hele hele durumu iyi olan bir yüz liradan katkıda bulunsun dedi başkanımız. Genç her zaman çok güzel, kısa ve öz konuşur. Çok mutlu oldum. Gayet tabii. Buradan yemek aldığımızda bir yüz lira daha bırakırız. Emekli maaşlarımıza zam gelmese de.